İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, video çekimlerinde biraz sıkıntı yaşıyorum bugün. O yüzden e, maçları hiç açmadan e, direkt gördüğünüz görüntü üzerinden sizlere yorumlayacağım. Son dört günde dört kupon tutturduk. E, takip eden arkadaşlar gayet iyi biliyorlar. yüzde yüz gidiyoruz arkadaşlar. E, takipte kalın. Kazanmaya devam edeceğiz, emin olun. Şimdi maçlarımıza geçelim. Biraz hızlıca geçeceğim çünkü e, video sıkıntı yapıyor. E, ilk maçım Mısır'dan Pyramids El Harbi maçı. Arkadaşlar, bu maçla ilgili e, tahminim iki takım da e, gollü maçlar gerçekleştiriyorlar. Kendi aralarında olsun, rakipleriyle olsun genel anlamda. E, bu maç için ilk yarı gol olur diyorum. Oranı bir otuz beş. İkinci maçım Benfica Real Madrid U on dokuz e, UEFA Gençlik Ligi final maçı. Bu maçta karşılıklı gol olur düşündüm. Oranı bir otuz beş. İkin, üçüncü maç Güney Afrika'dan Black Leop SuperSport United maçı. Bu maçla ilgili de e, tahminim bir buçuk üst, oranı bir kırk. Bu maçla ilgili aslında şöyle de bir e, düşüncem vardı. iki buçuk üst olur da dedim. Karşılıklı gol olur da düşündüm. Ama bir baktım e, iddia bir kırk oran açmış bir buçuk üstüne. Sonuçta biz kazanmak için oynuyoruz. Kaybetmek için değil. Kazanmak için buradayız. Size kazandırmak için buradayız. bir buçuk üst bir kırk oran gayet iyi, cazip olduğu için bunu tercih edeceğiz. Dördüncü ve son maç Lichtenberg Alt Lienitzke Almanya alt liglerinden. İkinci maçları lig yeni başladı. İlk maçlarında iki takım da e, maçlarını üste taşıdı ve karşılıklı goller atıldı. Bu maçla ilgili e, yorumum ilk yarı gol olur. Oranı da bir yirmi. Şimdi bu dört maçın dördü de e, toplam üç oran yapıyor. üç oran gayet güzel, cazip bir oran arkadaşlar. E, ben bu şekilde değerlendiriyorum. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Kazanmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Videolarıma, kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.